Şu anda
Çevresi yerleşime açılmış bulunan Çorum Göleti aynı zamanda genel rekreasyon alanıdır.
baraj göleti
Çorum Barajı Çorum'da, Çomar Deresi üzerinde sulama ve içme suyu temini amacı ile 1974-1977 yılları arasında inşa edilmiş bir barajdır.
kuzey istikametindeki dağlardan gelen küçük akarsularla beslenmekte. Baraj göleti Çorum halkının özellikle hafta sonları piknik olarak
Toprak gövde dolgu tipi olan barajın gövde hacmi 590.000 metreküp, akarsu yatağından yüksekliği 49 metre, normal su kotunda göl hacmi 7,18 hektometre küp, normal su kotunda göl alanı 0,56 kilometre karedir.
değerlendirdiği bir alan. Baraj göletinin yamaçlarında bağ evleri olanlar hafta içi, hafta sonu devamlı
1589 hektarlık bir sulama alanına hizmet vermekte, yılda 2 hektometre küp içme, kullanma suyu sağlamaktadır.
yazın oraları kullanmakta. Zamanlarını orada geçirmekte, keyif çatmakta.
Çorum'un en güzel piknik alanı durumundadır.
Baraj göletinin hemen buraya birleştiği yerlerde piknik alanları
Gölet çevresinde bulunan ulaşım yolu asfalt olup çok az da olsa piknik masası bulunmaktadır.
bu piknik alanlarında özellikle hafta sonları manzarasını yakalar.
Su kenarına inilmesi için düzgün girişler olmadığından özel arabalarla su kenarına inilmesi zorlaşmakta, bu zor inişlerde de çoğu zaman kapatılmaktadır.
Zamanını eğlenerek geçirmektedir.
Gölet, Merkez ilçe Samsun güzergahının çevre yolu kavşağından bir girişi, Samsun Karayolu 4. kilometrede ikinci bir girişi ile Binevler ve Ilıca Bağları bağlantıları vardır. Ayrıca barajdan Buget köyüne gidilebilmekte ve Çomar Bağlarına da bu barajdan gidilmektedir. Gölet sahası İç Anadolu Karasal Bölgesi'nde kuru orman antropojen bozkır bölümünde yer almaktadır. Esas itibariyle yıllık yağış miktarının 400 mm üzerinde olduğu ve yarı kurak, yarı nemli şartların hüküm sürdüğü alanın çevresi insan eliyle yetiştirilen kısmi ormanlarla kaplıdır.
Gördüğünüz tepe elma bahçelerinin gözetleme kulesi gibi bir şey. Zaten orada bir tane de elma figürü var.
Yaklaşık 3000 ila 4000 yıl kadar önce başlayan yoğun vejetasyon tahribatı ile meşe ve karaçam ormanları tahrip edilmiş ve bunun sonucunda antropojen step alanları geniş bir alanda yayılış göstermiştir.
Çorum Barajı'nın tepesinde yer almakta. Çorum Barajı'nın doğu istikametindeki tepesinin üzerinde yer almakta.
Böyle olmasına karşın sahada orman sistemi geliştirilmiştir.
Oldukça geniş bir alan.
Bu ormanlar gerçek orman niteliğindedir.
Bir meyve değer.
Ayrıca göl ve gölü besleyen akarsu kenarlarında ise genellikle insanlarca dikilen söğüt ve kavak gibi higrofil türler yayılış gösterir. Sahada primer vejetasyonun tahrip edildiği ve sonradan ortama hakim olan sekonder çalılar da rastlanır. Yükseltiye bağlı olarak çok az katran ardıcı, akçakesme, kurtbağrı, karaçalı, çoban püskülü, geyik dikeni, böğürtlen, yabani gül ve hanımelidir. Çevresi yerleşime açılan gölet sahasında bahçe tarımı yapılmakla birlikte kirlilik olmaktadır. Bitki örtüsü kapsamında orman, çalı ve ot formasyonları bulunmaktadır. Havza tabanını çevreleyen dağlık, platoluk alanlarda yayılış gösteren orman alanlarında koruluklar halinde genelde çam ormanıdır. Nemli serin rüzgarların ulaşamadığı sahanın güney kesiminde antropojen step bitki topluluklarına rastlanmaktadır. Üst yükseltilerde geçmişte meşe, karaçam ve ardıçların tahrip edildiği alanlara yavşan, kekik, geven, sığır kuyruğu, köy göçerten, ayrık otu, çit sarmaşığı ve tarla sarmaşığı gibi step türleri hakim olmaktadır. Çorum merkez ilçede ve gölet sahası kapsamı dahil vejetasyon süresinin uzunluğu artı 8 santigrat derecenin üzerinde olduğu günler genel olarak 180 ila 200 gündür. Bu süre kuzeyden güneye doğru azalır. Çorum'da vejetasyon devresinin başlangıç tarihi dağlık, tepelik alanlarda Mayıs başları iken ova ve vadi tabanlarında Nisan ortalarıdır. Vejetasyon süresinin sona erme tarihi ise dağlık tepelik sahalarda Ekim ortaları iken ova ve vadi tabanlarında Ekim sonudur. Sahada alüvyal topraklara ova, vadi tabanı düzlüklerinde ve akarsu vadileri boyunca rastlanmaktadır. Verimli tarım alanlarını oluşturan alüvyal topraklar killi, tın, kil ve taşkın sahalarında ise kaba tekstüre sahiptir. Gölet sahası kısmen taşkınların önünde engel teşkil eder. Taşkın alanlarında drenajın yetersiz olduğu sahalarda ise hidromorfik alüvyal topraklar oluşmuştur. Kolüvyal topraklar yan derelerin yüzeysel akışla getirdiği materyalleri havza tabanları ile tepelik sahalar arasında eğimin azaldığı yamaçlarda biriktirmesiyle oluşmuştur.
Su tutma kapasitesi düşük olan bu topraklar daha çok sahanın kuzey ve kuzeybatısında yayılış gösterir. Alüvyal toprakları çevreleyen kahverengi topraklar 850 metreden itibaren yayılış göstermekte olup neojen ana materyal üzerinde gelişmiştir. Doğal vejetasyonu kuraklığa dayanıklı tek yıllık otlar ve bodur çalılar olan bu topraklar sahada geniş bir yayılış alanına sahiptir. Bu toprakların üzerinde yağış miktarının nispeten yüksek olduğu alanlarda kestane renkli topraklara rastlanır. Bu toprakların varlığı sahada yarı kurak, yarı nemli bir iklimin hakim olduğunu göstermektedir. Göl havzasında en geniş yayılış sahasına sahip topraklar kireçli kahverengi orman topraklarıdır. Göl çevresi ve Çorum dağlık alanlarda daha çok marn, kireç taşı ve kil taşları üzerinde gelişen bu toprakların doğal vejetasyonu meşe, karaçam ve kurakçıl çalılardır. Doğal bitki örtüsünün tahrip edildiği sahalarda hayvancılık ve kuru tarım yapılmaktadır.
İniyorum aşağı.
Antropojen kuru orman ekosisteminde yer alan göl alanı ve dış çevresinde vadi sistemi de dahil nadir bitki ve hayvanlara sahip olan meraların yok edilmesi onarılmaz sonuçlara yol açabilecektir. Sonuç olarak saha alanında yaşanan şiddetli erozyon, büyük ölçüde meraların tarım alanlarına dönüştürülmesiyle ilintilidir. Çorum Göleti ve diğer sulak alanlarında 3000 ila 4000 yıldır süregelen tahribat nedeniyle orman alanlarının kapalılık derecesi düşüktür. Saha batısında oligo-miyosen tuzlu jipsli ana materyal üzerinde bitki örtüsü son derece cılızdır. Sahadaki mevcut arazi kullanım deseni erozyonun hızlanmasına neden olmuştur. Yarı kurak, yarı nemli bir iklime sahip olan Çorum ve çevresinde mera ekosistemlerinin ıslah edilmesi büyük önem arz eder. Çorum şehri kuzeyinde yer alan Kuruçay Köyü civarında kiremit yapımı için kil çıkarılması arazileri degrade eder. Pancarlık Köyü çevresinde mıcır elde etmek için kullanılan araziler yakın çevredeki doğal ekosistemleri olumsuz etkilemektedir.
Güzel bir manzara.
Göl ve sulak alan sisteminde ova ve vadi tabanlarında yoğun olarak tarım faaliyetleri yürütülmektedir. Ova ve vadi tabanlarını çevreleyen dağlık, tepelik alanlar ve bunlar arasında geçiş özelliği gösteren platolar, büyük ölçüde doğal vejetasyonlarını yitirdikleri için şiddetli erozyona uğramaktadır.
Sahanın farklı çevresinde vadi tabanları ve yamaçları tarım alanına dönüştürülmüştür. Böylesi uygulamalar arazilerin verim değerini düşürmektedir. Bölgenin farklı yönlü havza tabanında yer alan tarımsal potansiyeli yüksektir. Göl alanı ve dış çevresi dahil arazi kullanımı değişiminin çevresel etkileri, Çorum merkez ilçede arazi kullanımında yaşanan değişim, doğal ve beşeri mekan üzerinde bazı olumsuz çevresel etkilerin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Bu etkiler arazi kullanımı, arazi yetenek sınıflarının uyumsuzluğu sonucu ortaya çıkan çevresel etkiler olarak değerlendirilebilir. Göl ve çevresinde arazi yetenek sınıfları ile arazi kullanımı arasında uyumsuzluk söz konusudur. Diğer bir ifadeyle araziler doğal ortam potansiyeline uygun olarak kullanılmamaktadır. Saha alanında son 45 yılda yanlış, bilinçsiz arazi kullanımı ve bu nedenle şiddetlenen erozyon sonucunda araziler degrade olmuş ve verim gücünü yitirmiştir. Toprağın verimini artırmak için daha çok ve bilinçsiz gübre ve pestisit kullanılması, toprağın fiziksel kimyasal yapısını bozmuş ve bu nedenle toprak kalitesi azalmıştır. Bu süreçten doğal vejetasyon ve fauna da olumsuz etkilenmiştir. Ayrıca sahada yanlış sulama teknikleri nedeniyle 520 hektar arazide drenaj, 540 hektarlık bir arazide ise tuzlanma sorunu söz konusudur. Sahada uzun yıllar boyunca taşkın yaşanmasa da mevcut arazi kullanım deseni, olası şiddetli sağanak yağışlar sonrası sellere ve taşkınlara sahne olabilecektir. Nitekim kapalılık derecesi yüksek olan doğal bitki örtüsünün ancak %15'lik bir orana sahip olması ve sellerin önlenmesinde hayati öneme sahip olan meraların yok edilmesi, her ne kadar dereler ıslah edilse de sel taşkınlarına yol açabilecektir. İç Anadolu yüksek düzlüklerinin devamı niteliğindeki Çorum Ovası ve çevresi, göl sistemi dahil, step ve orman ekosistemleri arasındaki konumuyla arazi potansiyeli açısından önemli bir konuma sahiptir. Tarıma uygun alanların varlığı ve Karadeniz kıyılarını İç Anadolu'ya bağlayan doğal yolların Çorum Ovası ve çevresinden geçmesi, araştırma sahasının antik çağlardan günümüze sürekli iskana uğramasına neden olmuştur.
Saha alanı ve Çorum'da arazi kullanım deseni 1970'li yıllarla birlikte başlayıp 1980 sonrası hızlanan sanayileşme süreciyle birlikte büyük bir değişim göstermiştir. Göl ve dış çevresel alanında batıya bakan yamaçlarda karaçam ağaçlandırmaları daha başarılı olmuştur. Ağaçlandırma için kullanılan türler özellikle tüylü, saçlı, saplı, sapsız, meşe gibi meşeler ve karaçamdır. Çorum çevresiyle aynı yükselti basamağına ve aynı iklim şartlarına uygun alanlardan getirilmesi en uygun olanıdır. Sahadaki arazi degradasyonu ve erozyonun önlenebilmesi için arazilerin jeolojik, litolojik özelliklerinin bilinerek buna uygun bir arazi kullanım deseninin oluşturulması gereklidir. Alüvyal unsurlardan oluşan ova ve vadi tabanları tek yıllık bitkilerin ön planda olduğu, tarım, havza tabanları ile tepelik sahalar arasında eğimin azaldığı yamaçlarda yer alan kolüvyal depolar, dikili tarım, gölsel, kireç taşı, marn ve flişlerden oluşan eğimin fazla olmadığı sahalardaki neojen sedimentler ekili, dikili tarım alanı olarak kullanılmalıdır.
Bunlar hemen şeylerden herhalde.